Twitch yayıncı hem Amerika hem Türkiye'ye vergi vermiyor değil mi kazançlarından? Veriyor. Çok enteresan. O, orada ben ben anlamadığım bir şey var abi. Şimdi Twitch'te şimdi şöyle. Twitch'te sen e, yüzde on vergi veriyorsun. E, yüzde on bir vergi veriyorsun abi Twitch'te. Bu yüzde on vergi e, Amerika'ya gidiyor galiba. Ama aynı zamanda Türkiye'ye de gidiyor. Yani çifte vergilendirme diye bir şey var. E, kendi ülkeler kendi arasında anlaşıyor. O çifte vergilendirmede yüzde on diye bir olay var. Yani sen bir devlete yüzde on veriyorsun ama hangi devlete gidiyor bu hiç bilmiyorum. Direkt bilmiyorum. Ya birine gidiyor bu arada. Birine gidiyor. Büyük ihtimal Amerika'ya gidiyor bu. Ama Türkiye'de hani çifte vergilendirmeden gidiyor. Ama şöyle de bir sıkıntı var. Bunu Türkiye siklemiyor. Sen gelir vergisi ödemek zorundasın çünkü. Ee, Arutava yes. Aruvata pardon. Tahmini yüzde kaç vergi ödüyorum? elliyi geçiyorum büyük ihtimalle. Şey, top, her şeyi toplarsan abi teknik olarak mesela senin aboneliğinin ben toplamda vergiyi ödediğimiz şeylerle katarsak yani her şeyi hesaplayalım. Çünkü sen K D V veriyorsun. Yani bir aboneliğin yani beş dolar ödüyoruz ya. Mesela sen beş dolar ödüyorsun. Bana gelen parası çok büyük ihtimalle yüz elliden daha az bunun. Yani çünkü sıkıntı yani şunu kaçırıyoruz. Yani birçok detay var. Hani bir işte hani şahıs şirketinin gelir vergisi var. K D V, sizin verdiğiniz K D V var. Benim verdiğim K D V var. Twitch'e verdiğim, Twitch'in Amerika devleti veya Türkiye devletine verdiği yüzde on var. Bunların hepsi böyle toplanıyor, toplanıyor, toplanıyor. Diyorsun ki no, aa, ne? Mesela birisi o zaman yayına başladı. Hem Twitch'ten hem de bağışlardan gelir elde ediyor. Bunların vergisini nasıl verecek? Şirket korumak zorunda mı? Zorunda. Ama bağışlardan geri elde edemezsin. Twitch'te şöyle söyleyeyim, herhangi bir şeyde bağıştan gelir elde ediyorsan ve bunu banka hesabına çekiyorsan ee, bu legal değil. Bu direkt legal değil.
Niye? Yasa? Yasa. Direkt yasa. Bağış diye bir şey yok. Vakıf değilsen şey yapamazsın abi. Yani Loki'yi Loki daha şişkolaştırma ve göbeğini okşama vakfı diye bir vakıf olmadığı için teknik olarak öyle bir şey yok. Sana bağış ettiğimde beni şikayet edeyim. Ben asla bağış paramı çekmedim. Ben şu ana kadar bağış paralarını sadece ve sadece çekilişlerde size bu işte Steam kodlarını falan kullanmak için kullanıyorum. Başka hiçbir şey kullanmıyorum. Ve o yüzden ben bağış istemiyorum. Gerek yok. Ya ben bağış sadece bu vergi olayından değil, genel olarak istemiyorum. Bağış kullanmanıza gerek yok arkadaşlar. Hani aynen L Ö S V falan da bağışları oradan yapıyorum. Bu arada çeken şey, çeken yayıncılar var. Yani ben çekmiyorum. Evet, ben bunu bildiğim için asla çekmedim o parayı ama o onu banka hesabına çeken çok yayıncı var. Devlet bir noktada fark edip sikecek. Ama hangi gün bilmiyorum yani. Bir gün ama geliyor yani. Fark ederse ne olur? Hiçbir fikrim yok. Eskiden yoktu bu yasa. Aa, vardı. Bu yasa her zaman vardı abi. Kanser o çok garip bir şey işte. Onun legalitesi yok işte. Ama yayıncıların geçim kaynağı o. Bağışla, şöyle söyleyeyim, bağışla geçim kaynağı yapamazsın legal bir şekilde. Çok garip bir olay abi. O çok gri bir alan. Yani ben de çok bilgim yok. Daha bilgilerden daha bilgili birisi vardır kesinlikle. Ee, ama ben çok bilgili olmadığım için ve yani ihtiyacım da olmadığı için öyle bir paraya. Yani bir ben asla bağış istemedim sizden. Asla da yapmanızı ta- istemiyorum. Hiç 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 gerek yok. Ee, yani ben zaten chatte mesajlarınızı okurum. Bana bir şey sormak istiyorsanız Discord'dan da sorabilirsiniz. Hiç bok da değişmiyor. Yani ee, hiç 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 sıkıntı yok. Ee, bir şekilde bana destek olmak istiyorsanız, hani desteğinizi göstermek istiyorsanız e, abone olmanız yeterli arkadaşlar. Abone olursanız en azından chatte beciniz de olur. Ee, chat'e gelen birisi ne kadar, bu kadar abone gördüğü anda bir anda şey de oluyor. Aa, bu kadar abone var demek ki burası düzgün bir yer diyor. Adam daha insan gibi davranıyor trolleyeceğine. Ee, o, o yüzden yani şey değil. Bağışın size bir katkısı yok arkadaşlar. Parayı atıyorsunuz bana ama sadece para atmak için para atmanızı istemiyorum ben.
Patron falan yasal mı? Faturalandırırsan yasal tabii ki de. Bu yüzden bit gel. Bit zaten vardı abi. Ee, ne yani şu an Twitch'te birçok yeni olan yayıncı var. Hepsinin şarkısı kurulduğunu sanmıyorum. Arkadaşlar başkası ne yaptı benim sikimde değil. Bu devletin şeyi. Başkası ne yaparsa yapsın. Yani o büyük etkilenir, etkilenmez. Çok şey vardır abi. Yani fark etmiyor abi. Fark etmiyor yani bu. O zaman Türk Telekom faturası mal sattı bana. Türk Telekom sana faturası mal satmaz abi. Faturayı sana vermemiştir veya sen almamışsındır. Ha bu arada illa sağdan sola bir şekilde yani bunun da şeyini yaparsın. Mesela bağışlar ByNoGame'e gidiyor. ByNoGame'e sponsorlu bir içerik çıkartırsın. ByNoGame sana fatura keser. Sen o fatura, senin faturandaki paran kadar ee, bağışın kadar fatura keser. O parayı verir sana. Çözüldü. Teknik olarak legalite yapma, yani legal yaparsın. İlla legal yapmanın yolunu arıyorsan yaparsın bu arada bir şekilde. Ama şöyle bir sıkıntı var. Devlet buna da çok dikkatli bakıp sen buradan nasıl böyle yaptın, aslında bu senin paranda filan derse, hani böyle birisi takarsa sana takar. Yani legal yapmış olabilirsin ama legal de değil bu. Hani kağıt üzerinde legal ama bir noktada şey yapılır da aynen yani ya çok da şey yapmaya gerek yok yani. Ama şikayet edebilirsin Triple Player. Ya ben abi bu arada şey yapmak istiyorum. Millet o yüzden ben ekranı ByNoGame P N G'si koyuyor. Yok, o şeyle alakalı. Ee, ByNoGame'de masrafsızlık diye bir şeyi var. Ee, ByNoGame'de masrafsızlık diye bir şey var. Para çekerken yüzde iki mi yüzde beş mi pay alıyor ByNoGame. Masrafsızlık yapmak için, o payı almaması için P N G'sini koyman lazım diye biliyorum. Stepalas öyle mi? Okey. Daha bilgili. Geldi. Emirhan en başta bir kere veriyor ya oyun. Cheer'lar yok. Cheer'lar etkilenmiyor bundan. Hayır. Cheer'lar alırken sen Twitch'ten alıyorsun.
Donate bar değil. Tabii ki de illegal. Ya dediğim gibi ben bu konuda çok çok bilgili değilim. Ben sadece bildiğim bir noktaya kadar biliyorum. Ee, bu çok feels bad man. beş yüz K üzeri gelir elde eden herkes yüzde kırk vergi ödüyormuş. Yurt dışında kontrat çalışan bu yazılım bunu direkt geçer. Bu durumda L T D kurmak çok daha mantıklı. Neden herkes şahıs şirketi kur- kuruyor? Aa, bilmediğinden genellikle. L T D'nin bir de kağıt defter sistemi falan çok zor. İyi bir muhasebecin yoksa cidden yapmak çok zor bir şey L T D'yi. Beni bilgilendirdi, ben mesela L T D konusunda ilk açtığımda şahıs aslında. Ne kadar kazanacağımı da bilmiyordum. Twitch'ten ne kadar göstereceğimi de bilmiyordum tabii ki de. Ee, ben L T D'ye geçeceğim ama hani bilgilendirmek çok önemli. Öğrenmek çok önemli. Ben adamı arayıp öğreniyorum her seferinde. Yeni bir şey öğreneyim. O demirbaşı ben daha geçen iki bir ay önce öğrendim lan. Demirbaş olayı ben bir ay önce öğrendim, düşün yani. Twitch'e yayına katılması sonucu nasıl öğrenebiliriz? Discord'da paylaşıyorum genelde. Evet, bir de şöyle aynen. Bir de L- L T D'nin sıkıntısı şu abi. L T D'yi açmak kapatmak çok zor. Şirket, şahıs şirketinde ne oluyorsun? Battım abi diyorsun, kapatıyorsun. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Yani bu kadar kolay değil. Hep buna yakın oluyor. L T D'de çok uzun sürüyor. Kapatmak bile bir buçuk sene sürebilir. Bir buçuk iki sene sürebilir abi. Ee, ki o sırada L T D kağıt masraflarını ödemeye devam etmek zorundasın. Alright, I'm a head out deyip böyle battım abi, bu çocuk kaçar. Ama işte bu şey gibi oluyor mesela, hani bu çocuk kaçar yapıyor, gittikçe gölge yok oluyor ya. Mesela L T D'de bu çocuk yok olur diyorsun. Durmaya devam ediyorsun, böyle bir garip bir durum oluyor. T T Plus aynen öyle, ben de çok öğreniyorum işte, arayıp öğreniyorum. Çocuk kaçacak inşallah.